Kanıma, hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben sende gir kanıma.
Farukla kaçamak yapıyorsun, gezip de eğleniyorsun. Kendine has konseptiyle insanları eğlendiriyorsun. Farukla kaçamak yapıyorsun, gezip de eğleniyorsun. Kendine has konseptiyle insanları eğlendiriyorsun. Otelleri kendine özgü hikayesi, gerçek eğlencenin tek adresi. Bol soru cevap etkinliği, Faruk alıyor yine yetkinliği. Gece ateşi sorun nefesimi kesti.
Arkadaşlar öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Farukla Kaçamak Olympos'ta turuna devam ediyor. Bugün de Adrasan plajına geldik. Sizlere ikinci partın haberini vermiştik. Akşam 90'lar konseptiyle Şerif'teyiz. Mükemmel bir içerik devam ediyor. Biricik sponsorumuz Havaist'in katkılarıyla Farukla Kaçamak başladı. İnanılmaz görüntüler bizlerle olacak.
Arabana gece loş açılıyor mu farlar? Farukla kaçamak yapıyorsun, gezip de eğleniyorsun. Kendine has konseptiyle insanları eğlendiriyorsun. Farukla kaçamak yapıyorsun, gezip de eğleniyorsun.
Ve Adrasan. Yusuf Kaptan teknesine teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Rastgele. Adamsın. Biz de geleceğiz. Devam.
Bakalım önce dinle, sonra da biraz like at, ondan sonra da biraz yorum yap. Bizi takip et, bura gerçek eğlence.
Tamam mı? Evet, Adrasan plajındayız. Bugün de Part 2 tüm hızıyla devam ediyor. Olympos'u sizlere özetleyeceğiz arkadaşlar. Part 3'te de Suluada'da olacağız. Suluada'da yerli Maldivler. İnanılmaz eğleneceğiz. Bugünkü sorumuz da şu. Neydi ya? Abi dikkatimizi veremiyoruz hadi ya. Karşı cins en çok nereni beğenir değil mi? Bugünkü sorumuz karşı cins en çok nereni beğenir? Böyle saçma bir soru. Evet, bugünkü sorumuz arkadaşlar karşı cins en çok nereni beğenir? Yani tahmin yürütüyoruz. Daha çok nerenin beğenileceğini düşünüyorsun bir soru. Bakalım sorumuzun cevapları Adrasan'da nasıl olacak? Hep birlikte bölümümüz başlasın. İsim ne?
Aysun.
Aysun, sevgilin var mı?
Var.
Ne zamandan beri?
Yaklaşık 3 yıla gireceğiz, 3.
3 yıl. Evlilik falan var mı ufukta?
Da olabilir, bilmiyorum. Şu an daha kandıramadım.
Biz cevabımızı aldık. Ya kandırman lazım değil mi? Nasıl bir evlilik teklifi hayal edersin?
Kandırmam lazım.
Vallahi su altında olabilir, böyle bir anda çıksa falan. Değil mi? Su altında ya da helikopterle çiçek atsa. Hayallerin ucu bucağı yok yani, bu biraz şey bir durum.
Yani gerçekten hayaller Nirvana gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hayaller Paris, yaşantı Somali. <laughs> Somali de olur etsin de nasıl ediyorsa etsin.
Makoli makoli. Aysun, sana göre karşı cins senin en çok nereni beğenir?
Oho. <laughs> Benim her yerimi beğeniyor ama <laughs> yani şimdi nasıl ayırdın? Biz bir bütün olduğumuz için ayırmıyoruz.
Ama yani yok, fiziksel olarak soruyoruz. Fiziksel.
Fiziksel mi? Göğüslerim.
Göğüsler beğeniyor.
Hı hı. <laughs> Nasıl bir soru bu ya? <laughs> Nereye beğeniyor?
Evet, gayet açıklayıcı bir soru.
En güzel yer şu anda göğüsler yani şu an. Yani başka çok iddialı olduğum bir tarafım yok.
Merhabalar. Ah ah ah. İsim neydi?
Ahu.
Aa, çok güzel bir mizahi bir sorumuz var. Sana göre karşı cins en çok nereni beğenir?
Yani dış görünüş olarak mı? Bilemedim. <laughs> Karşı cins en çok neremi beğenir?
Karşınızdaki
Cins en çok nereni beğenir?
herhalde fiziğini beğenir, başka ne?
Evet, yani ama spesifik bir gözdür, kaştır, burundur.
Burun diyeyim. Ne diyeyim?
Yani, evet, gerçekten inanılmaz kaçak bir cevap. Evet arkadaşlar, burada sevgili takipçilerimiz var. Sabah fotoğraf çekindik. Şu anda biz tekrar sahile geldik. Kardeşlerimiz dedi ki Faruk abi biz bilet aldık. Acil işimiz çıktı. Dönüş yoluna geçiyoruz. Bu biletleri bizim için birilerine verebilirsin dedi. Biz de kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İsim neydi kardeşim?
Muhammed Enes.
Muhammed ve Furkan.
Furkan.
Nereye gidiyoruz?
Tekirova'ya gideceğiz.
Tekirova.
Aynen.
Peki o zaman size de sorumu sorayım.
Evet.
Karşı cinsin en çok neresini beğenirsin?
Dudaklarını.
Dudaklar. Evet, iştahlı bir kardeşimiz. Sen?
Aynısı.
Dudaklar mı?
Aynen.
Peki hiç Türkan Şoray kurallarıyla alakalı imtihana sebep oldunuz mu?
Hayır.
Olmadı mı?
Aynen.
Tam bir dudak avcısısınız.
Aynen.
Beyler süpersiniz. Hadi bir el sallayalım bakalım. Biletleri şu anda aldık. Bakalım. Abi biletleri kime vereceğiz biz? Arkadaşlar size bilet verelim. İçeri giriş bileti. İster misiniz? 4 arkadaş mısınız? Gelin lütfen. 4 tane bilet var elimde şansınıza. Yemin ederim var ya. Tam net direkt geldi. Yanımızda 4 pırlanta gibi arkadaş var. İsim neydi?
Hüseyin ben.
Hüseyin, Kardelen, Ayşenur ve
Kardelen. Ayşenur.
Ahmet.
Ahmet. Gel kanka. Gel. Aşılıyız biz, rahat olun. Nereden geliyoruz?
Antalya.
Antalya çok uzakmış.
Yani genel.
Hafta sonları mı geliyorsunuz?
Yo, bugün geldik öyle.
Gerçekten bugün de salı mıydı bugün, neydi? Pazartesi değil mi? Pazartesi, evet. Karşı cinsin en çok neresini beğenirsin?
Bilmem. Gözleri yani.
Ya bırak ya. Hiç inandırıcı gelmedi ya. Gözler mi?
Aynen. Ahmet'e sormak lazım.
İnanalım mı? Ahmet. Gel kanka. Karşı cinsin en çok neresini beğenirsin?
Fark etmez abi. Cins olsun yeter.
Ama <laughs> cins olsun yeter ki ya. Cevaba bak. Ama sen spesifik bir özellik söyle. En çok şurasına dikkat ederim.
Bilmiyorum ki abi ben. Fark etmez bana. Kız olsun yeter. Nefes alsın.
Tam bir iştahlı, libidosu yüksek bir kardeşimiz. Gerçekten libido şov yaşattı. Peki sen soralım Kardelen.
Ya fiziksel olarak bir özellik aramam yani.
Kadınlar popo der genelde.
Ay yok. <laughs> Yok yok.
Vallahi çok cevap aldık biz.
Yok, ben öyle değilim ya.
Sen neresini beğenirsin?
Yüz hatları ya. Yüz hatları güzel olmalı.
Nasıl olmalı?
Kemikli olmalı.
Elmacık kemik.
Jawline falan aynen. Güzel olmalı.
Sivri diyorsun.
Evet evet.
Güzel. Peki sen?
Ben gülüşüne dikkat ederim.
Gülüşünü beğenirsin.
Evet.
Nasıl gülmeli?
Ya bence içten gülmeli yani böyle ne hissettiğini göstermeli gülüşüyle.
Evet, gülüş çok önemli dedi. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar buyurun. Bilet. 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 Öncelikle sevgilin var mı?
Var, evet.
Ne zamandan beri?
İşte birkaç ay.
Tamam. Peki şunu soruyorum ben. Karşı cinsin en çok neresini beğenirsin?
Ben de şimdi onu düşünüyordum biliyor musun?
Hadi canım.
<laughs> Hani şey bedensel olarak hani fiziksel olarak baktığımız zaman
İnanmam. Fiziksel. Her şey geçer. Mesela çok popo cevabı aldım ben.
popo yok benim için şey bacak. Yani hayır ince böyle fit bir bacak kaslı falan böyle.
Kalın bacak mı? Kaslı yani sportif bir bacak olması lazım.
Aynen evet.
Şaman kardeşimiz geliyor. Zeus. Zeus'un biricik elemanı.
Göğüm göğsüne
Bir dakika dur. Bir dakika bir şey söyleyeyim.
güneşte damlarım senin çayını.
İsim.
Ben Olympos.
Bir dakika. Dur dur dur. Bir dakika bir saniye.
<laughs> Serhan benim ismim.
Bir dakika kanka dur.
Kanki tanıştık ya sabah ya.
Tanıştık, bir ikinizle röportaj yapacağım. Karşı cinste en çok nereyi beğenirsin?
Abi neden öyle bir şey soruyorsun? Beni beğenir işte.
Tamam da nereni beğeniyor?
Ha. Ne bileyim ben. Dur işte sempatik bak.
Sempatik. Sempatik.
Fiziksel bir özellik. Bir kamera dönsene ama kamera da görsün.
Sempatik. Sempatik. Hala sempatik.
Abi ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum ben. Tamam.
Sana göre karşı cins en çok nereni beğenir?
Nerem? Benim mi?
Evet.
Bilmiyorum. <laughs> Burnumu. <laughs> Böyleymiş yani.
Evet, çok tatlı bir burnun var. Peki sen karşı cinsin en çok neresini beğenirsin?
Herhalde öyle. Bilmiyorum ya. <laughs> Gözünü.
Ya ama düşünerek gerçekten reel bir cevap istiyorum senden.
Bakıyorum şu an ya. Hmm.
Mesela popo cevabı çok aldık.
Poposuna bakmıyorum ben ya.
Nereye bakıyorsun?
Dudağına ve gözüne bak.
Dudak nasıl olmalı? Köfte mi?
Biraz.
Neden?
Çok hoşuma gidiyor.
Evet, biz cevabımızı aldık arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Tansucuğum. Var mı mesajın?
Görüşürüz. Yok.
Bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Bizim de deniz hakkımız değil mi? Evet. Akşam 7 surlarında denize girebiliyoruz arkadaşlar. Çok yoğun çalıştığımız için. Bütün gün güneş yemiş deniz nasıl olur? Tabii ki ılık olur. Şu anda deniz çok ılık, çok güzel ve gerçekten berrak. Tabiri caizse evdeki duş suyu gibi. Bu anların keyfini çıkaralım. Biraz biz de yüzelim.
I feel so ashamed what I did to you. But here's my confession, it's the least I can do. You know I was trying, it was never enough. I needed somebody, but it got too much. And I know that I've got my problems, and sometimes I lay them on you. But hear me out and give me a chance to say it out loud. Wait for me while I pick up the pieces. I'm turning things around. And maybe.
Evet arkadaşlar, bahsetmiş olduğum gibi 90'lar başladı ve arkada grup şu anda coşturuyor adeta. Gerçekten çok güzel bir gece Olympos'ta devam ediyor.
Dışına baksan kat kat ya, içini kemiren tahta kuruları. Tutun kolumdan beni pasa götür. Dört mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.
İsim neydi?
Şevval.
Şevval.
Ahmet.
Ahmet.
Mine.
Mine ve Gökçe.
Gökçe.
Ahmet. Üç kız sen tek erkek, nasıl oluyor?
Ben günübirlik geldim.
Efendim?
Günübirlik geldim ben o yüzden.
Öyle mi?
Yani onlar tatile çıktı, ben onlara katıldım ekstra.
Nereden geldin?
Antalya'dan.
Antalya sen?
Ben İstanbul'dan geldim.
Neresinden?
Ataşehir.
Arkadaşlar çok güzel, basit bir sorum var. Öncelikle 90'lar deyince aklınıza ne geliyor?
Efendim? 90'lar deyince.
90'lar.
Pop müzik.
90'lar pop mu geliyor? Ortak mı?
Pantolon üstüne giyilen elbiseler.
Evet, gerçek. Yaş kaç?
25.
Sen? Ahmet sen kanka?
Salçalı ekmek. Salçalı ekmek geliyor.
Güzel cevap. Güzel cevap. Peki Şevval, karşı cinsin en çok neresini beğenirsin?
En çok ne? Genel vücut olarak mı diyoruz? Evet, omuzlar.
Omuzlar. Şey mi? Dik omuz mu olmalı?
Aynen.
Fizikli yani.
Fizik aynen.
Kanka sen karşı cinsin en çok neresini beğenirsin?
Kalça.
Vay.
Cesur bir cevap.
Yemeğin salçalısı, kadının kalçalısı.
Evet.
Arkadaş tam bir kompeden ya. Tam bir kompadan. Sana sorayım.
El.
Nasıl el olmalı?
İnce uzun.
5 parmak falan.
Beş parmak. Altıncısı olmasın, kabul etmiyoruz.
Ya ben de el cevabını verecektim. Benim cevabım verildi şu anda. Böyle tırnakları daha düzgün. Hem kadın hem erkekte ben ele dikkat ediyorum.
Karşı cins senin en çok nereni beğenir? Kalça.
Erkeklerden bahsediyoruz şu an.
Gayet tabii.
Yani. <laughs> Evet, zor bir soru oldu. Ben göğüs diyeceğim ya.
Göğüs.
Evet.
Yani erkekler.
Çok düşünmeye gerek yok bence. <laughs> Ya da kalça mesela.
Kanka seni karşı cins en çok nereni beğenir?
O fiziksel olmak zor.
Evet yani.
Genelde bana göz geliyor.
Göz.
Aynen göz diyorlar.
Keskin mi bakıyorsun?
Galiba, bilmiyorum ki.
Kanıma hani bekarlık sultanlık derdin yetti canıma. Yaşarım ben senle bir kanıma. Bekliyorum, bekliyorum. Hep beraber yüksek. Hadi gelin üstüme bakmıyorum.
Çok hareketli bir gecenin ardından tabii ki ihtiyacımız olan uykuyu da almak zorundayız arkadaşlar. Şimdi temiz bir uyku çekelim. Part 3'te uyanalım ve dolu dizgin bir Part 3'e imza atalım. Herkese iyi geceler. Kadir'cim sen de kardeşim. Görüşürüz.